Siz girişimcilersiniz, ürünleriniz var ama bence bir de bireysel hikayeniz var. Bence bu çok kıymetli. Değerli olan da bu. Çünkü izleyen, bugün girişimci olan veya olmayı düşünen birisi için en değerli çıkarımlar sizin bu yolculukta elde ettiğiniz tecrübeleriniz. Ben yine ikinizden başlıyorum. Şefik, sen girişimcilik hikayeni biraz anlatır mısın?
Çok erken zamanlarda başlayan bir şey aslında. Hani lise yıllarımda P I C on altı F seksen dört programlamayla başlayan bir şeydi. Ee, Evet evet yazılım mühendisliği kökenliyim.
Yazılım kökenlisin değil mi sen?
Ya hep kafamda şey vardı. Bunu nasıl paraya çeviririm? O hustle kısmı aslında biraz oradan geliyor. Yani bunu nasıl paraya çeviririm? Bu nasıl bir iş modeli olur? Ama o zaman iş modelinin ne olduğunu da bilmiyorum. Sonra üniversitede bunlarla ilgili dersler almaya başladık. Üniversitede böyle girişim denemeleri ortaya çıkmaya başladı. Özellikle projeler ve şanslıydım ki üniversitede entrepreneurship dersini veren hocamız Amerika'da girişim yapmış, exit etmiş bir insandı. O bizim vizyonumuzu çok açtı. O dönem işte game design dersi aldım. Çeşitli böyle girişimcilik etkinliklerine gitme şansım oldu. Türkiye'de girişimciliğin erken zamanları iki bin on bir iki bin on iki gibi. Orada gördükten sonra tabii ki biraz böyle içime düştü. Sonra bir kendim deneme yaptım. Son bitirme projemde bir I O T girişimi denedim. Sonrasında da bir profesyonel kariyer yapmam lazım ama o zaman şunu anladım. Bir şey yapmak tamam, güzel, çok olumlu ama satamadıktan sonra yaptığın şeyin değeri genelde çok anlaşılmıyor. Satabiliyor olman lazım. Yani bir business plan geldiği zaman önüne go to market stratejide bazı cevaplaman gereken sorular var. I C P dediğimiz işte ideal satın alıcı kitle kimdir sorusunun cevabı herkes dediğin anda tokadı yiyorsun. Herkesin bu ürüne ihtiyacı yok. Niş bir segmenti yakalaman lazım. Yani
Bir de girişimciler bunu söyleyince üzülüyor ya. Abi ama herkes falan.
evet. Evet. Ya da fiyatlama. Fiyat segmenti mesela çok enteresan. Belki Bengi katılacaktır bana. Marka algısıyla fiyat algısını çok net tutturmak lazım. Yani sen hangi segmentte kalıyorsun? Premium segment misin? Orta segment misin? Daha düşük fiyatlı, affordable bir noktada mısın? Bunları böyle çok iyi anlamak gerekiyordu. Ben orada şeyi fark ettim. Yani marketing başka bir iş, satış başka bir iş. Biraz burayı öğrenmem lazım. Yazılım mühendisliğini yapmadım ve pazarlama alanında ilerleyeceğim dedim. O süreçte de yollarımız Ercan'la kesişti. İlk başta bir startupta birlikte ilerledik. O startup battı. Sonrasında Efilli hikayesi çıktığında yine tekrar görüştük. Ee, Kanyon'da abi böyle böyle bir proje var, buna dahil olmak ister misin dedi. Ben o zaman marketing advisor olarak dahil oldum. Sonra o projenin böyle biraz çalkantılı olduğu bir dönemde ya böyle böyle bir o konuya pivot edebiliriz noktasına getirdim. O da benim sektörden gördüğüm bir ihtiyaçtı. Yani bir müşterimde bir soru geldi. Bu K V K K'dan değil B D K'dan geldi. Siz çerezler vasıtasıyla veri işleyip bu veriyi yurt dışına çıkartıyormuşsunuz. Bununla ilgili bir rıza alınıyor mu? Çerez, rıza, yurt dışı nasıl olacak? Bakıyorum hiçbir çözüm yok Türkiye'de çünkü K V K K daha emekleme aşamasında bile değil. Ya bunu yapabiliriz çünkü biz de pop-up çıkartıyoruz. O pop-up'ta kupon diyoruz. Yani çıkma siteden al sana bir kupon diyoruz.
Ya bunu bir soralım, hani çerezler var, onay veriyor musun gibi. Hikaye biraz oradan başladı ve ilerledi diyebilirim. iki bin yirmi iki Haziran ayından itibaren de tam zamanlı Efilli'nin başına geçmiş oldum. Tabii bir süreç, yani belli bir olgunluğu hissediyorsun, kendinde de hissediyorsun, süreçte de ilgili olgunluğu hissediyorsun. Hikaye aslında bu şekilde ilerledi diyebilirim. Yani çok önceden başlayan kesik kesik ilerlemiş ama kurumsalla desteklediğim bir hikayeydi. Ben bazı işte girişimcilik ve kuluçka merkezlerinde de mentörlük yapıyorum. Orada böyle genç arkadaşlara hep söylüyorum. Ya mutlaka birkaç sene girin, bir kurumsalı görün. Mail nasıl atılır, satın alma nasıl gerçekleşir, personeller kimlerdir?
Çok doğru.
Çünkü bazen yaşıyoruz bunu. Genç arkadaşlarımız karşısında bir muhatap var, şirkette direktör, kurumsal bir şirkette ve on beş yirmi sene tecrübeli bir insan.
Çok doğru.
İster istemez bazı duvarları var, egolar var, sınıflar var, kaslar var. Ya bu hayatın, iş hayatının gerçekliği. Onu mail atarken tonlaman, hitabetin, en alta yazdığın saygılarla bile çok fark ettirebiliyor. O yüzden bunları öğrenip girişimcilik yapmak benim adıma çok faydalı oldu. Yani o kurumsalda geçirdiğim süre belli bir network ve o kurumsalın işleyişini anlamam ilk satışlarımı yapmamda çok yardımcı oldu diyebilirim.
Özellikle B iki B iş yapan startuplarda.
Evet, evet, evet.
Bir de işin ucunda şu da var aslında, girişim dediğimiz şey iş hayatında aldığın tecrübelerle kendin gerçekleştirdiğinde belki biraz daha ayakları yere basan bir oluşum haline geliyor. Çünkü bahsettiğin gibi iş hayatında sen bu bebek adımlarını bilmeden, yapmadan e, kendi girişiminde nasıl bunları ortaya koyacaksın ya da bir marka değeri nasıl yaratacaksın?
Evet.
Çünkü bir marka değeri nasıl yaratılır? Bunu görmemişsin ya da işte e, muhatap olduğun insanla nasıl konuşursun, senin ürününü nasıl anlatman gerekir ki o insan özelinde, o insanın anlayacağı şekilde sonuçlanabilsin. O yüzden bence evet, girişim çok kıymetli, çok belki de keyifli sizin tarafta ama altını iş hayatındaki tecrübeyle doldurmadan bence de çok şanslı olmayabilir.
Buraya bir parantez açmak istiyorum. Şu da her zaman çalışmıyor. Kurumsalda belli süre çalıştın, belli tecrübe edindin. Çıktın girişim yapıyorsun. Bu da her zaman çalışmıyor çünkü kafanda bazı bariyerler oluşmuş oluyor. Yani girişimcilik de çok açık ve esnek düşünmeye gerektirdiği için kurumsalda yani bu böyledir. Ya da işte çok büyük bir markanın bir pazarlama birimindeki bir insan çıktığı zaman bir startup hemen marka haline ya da satılabilir hale getiremeyebiliyor. Çünkü o büyükte işleyen yapı startupta işlemeyebiliyor. Belki yüz tane şey denemen lazım ama kurumsalda onu denememeni bildiğin için o seni şartlayabiliyor. Ya bunun çok kesin şeyleri yok ama o kurumsal içinde en azından birkaç seneyi değerlendirmek oldukça olumlu olacaktır diye düşünüyorum.
Ben burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani benim şahsi fikrim, katılırsınız katılmazsınız ama biraz söylediklerine de çok yakın bir yorum olacak. Eğer bunu ben girişimci olacağım, yani herhangi bir fikir, herhangi bir model, herhangi bir bakış açısı olmadan hani ben girişimci personası olacağım diye yapıyorsak zaten sonu hüsran kesin. Şu çok kıymetli ve biraz önce sen onu söyledin. Ben kurumsal hayattaki bir sorunu görüp Onun üzerine iş modeli inşa etmeye karar verdiğim için bugün buradayız diyorsun.
Doğru.
İşte burada hani amaç, netice, araç gibi kavramlar devreye giriyor. Ben bazen bunu görüyorum. Girişimci arkadaşlarımda hani bunu gördüğümde de uyarıyorum. Kendimi hiç geri çekmiyorum. Direkt söylüyorum. Sen bir şey olmaya mı çalışıyorsun yoksa bir problemi çözmeye mi çalışıyorsun? Orada kararını vermen lazım diye. Çünkü bir şey olmaya çalıştığında muhtemelen olamıyorsun.
Evet.
Sende de bir ayrı bir hikaye var.
Aslında şeyle çok paralel, yani şimdi Şefik'in orada bahsettiği çok iyi. Kurumsal hayattaki deneyimi tecrübe edip gerçekten bir anda ben girişimci olacağım diye çıkılmaması gerekiyor. Ve gerçekten mevcut ekosistemdeki problemi çözmeye yönelik bir şey geliştirdiğin zaman zaten o peşi sıra geliyor. Bunun arkasında ister girişimci olabilirsin, ister co-founder olabilirsin. Hani LinkedIn'de title'a ne yazıldığının aslında hiçbir önemi kalmıyor.
Hiçbir önemi yok.
Günün sonunda gerçekten dünyaya anlamlı bir şey yapmış oluyorsun ve bunun karşılığı paraysa para oluyor veya başka bir şeyse başka bir şey olarak geliyor. Benim de bir tık daha farklı, ben biraz böyle alaylı gibi sayılabilirim çünkü kariyerimin neredeyse yedi sekiz senesi bankalarda geçti. Eski bankacıyım. Hatta dövmelerimin gömlekten sonra olmayışındaki <laughs> sebebi de o.
Yani şeydi sen <laughs> şuraya kadar kazak kısmında kesildi.
Oradan sonrası <laughs>
Buna çalışılmış, planlanmış.
<laughs>
gibi. Dolayısıyla yani o dinamikleri görünce aslında şunu yapamadığımı fark ettim.
Hava çok sıcak Berkay, niye kazak giyiyorsun? Abi sorma ya.
<laughs> E sormayın falan işte hep sürekli böyle gömlekler. Hatta bir ara şeyler başlamıştı, kısa kollu gömlekler bankalarda falan <laughs> serbest dedi. Bir ara işte bankada çalışıyorum. Herkes şeyi biliyordur yani oradaki standartları biliyordur. Küçük bir işin parçasını yapıyorsunuz. Ne kadar havalı gözükse de yani işte kurumsal gözükse de çok esnek olamayabiliyorsunuz bazı durumlara karşı ve kendinizi geliştirmek istediğiniz noktalarda sizinle birlikte aynı yolda yürüyen insanlar sizin kadar motive olmamış olabiliyorlar. Yani ben akşam işte çocuğumu işte servise nasıl bindireceğim, akşam nasıl yemek yapacağım diye düşünen kurumsal kesimin içerisindeyken bunları yapamıyorsunuz. Ve o yüzden ben de tamamen sıfırdan başlamaya karar verip hiç iş bulmadan istifa etme cüretini gösterip kurumsal şirketten ve akabinde tamamen Google dokümantasyonları okuyarak işte ilk başta S E O ve dijital pazarlama tarafıyla birlikte ilerleyip sıfırdan yazılım öğrenip şu anda da Hardal'ın temellerini de o yazılımla birlikte attığımız bir senaryoda özetleyebiliriz.
Harika.
Böyle bir durum var.
Harika bir hikaye. Çünkü biz böyle aramızda da Bengi ile hep konuşurken bu ne kadar uzun öğrenmeye açık olmak, yenilikleri takip etmeyi hep zaten girift mevzularda böyle çıktı yani.
Aynen öyle. Biraz yani iştahı olması gerekiyor insanın. Ben bunu doğru kelime olarak buluyorum.
Kesinlikle.
Yani ne yaparsan yap, o iştahın, hevesini varsa o işte başarılı oluyorsun. O noktada bence başarılı olmamak gibi bir ihtimal yok. Neye kafayı takarsan, aynı Şefik'in dediği gibi aslında orada da inat pozitif anlamda işin içine giriyor. Senin o inadın, o iştahın olduktan sonra Dediğin gibi bambaşka bir başlangıçtan şu an daha farklı bir yere evrilmiş. Bence hayatında da yaşam stilinde de çok farklılıklar olmuştur. Çünkü insanın böyle banka gibi daha katı bir yerden çıkıp teknoloji girişimine geldiğinde belki bir rahatlama olmuştur, bilemiyorum. <laughs>
Ben bir de şeye örnek verebilirim. Bir ara böyle belgesel izlemiştim şeyde Netflix'te, Bob Ross'la alakalı. Resim dışında her şey var.
Evet.
Yani bütün o business ve işte işletme, işte o girişimcilik veya işte hukuk tarafındaki işte e, entrikalar vesaire.
Çok ciddi de bir hukuk hikayesi aslında.
Evet, aynen öyle. Ve dolayısıyla mesela böyle bir şeyin içerisinde olmaktansa hani çünkü günün sonunda mutluluğun resmini çizmekle alakalı hep böyle kafamıza mimlenmiş bir sembolken işte Bob Ross akşam böyle yatarken izlediğimiz bir şey gibiydi. Ama arkasında böyle bir hikaye olduğunu görünce ben çok üzülmüştüm. Şey geliyor, hani şeye getirmek istiyorum konuyu. Hani girişimcilik biraz daha böyle e, agresif ve işte nerede açık var kollayan gibi mimlendiği için genellikle e, biraz böyle o şeyi de kırmak lazım gibi geliyor bana. E, o yüzden de e, gerçekten e, özellikle bu tarz böyle projeler geliştirmek isteyen insanlar bence kesinlikle e, bir denemeli diye özet geçebilirim.
Doğru. Gerçi siz bu noktada biraz daha zoru tercih etmiş iki girişimsiniz bence. Çünkü evet, her girişim, her sektör kendi içinde zorluklar yaşıyordur ama regülatif alanda bir teknoloji girişimi olmak bence hem biraz regülasyona bağlı olduğunuz için hem onun değişimiyle sizin belki teknik tarafta çok farklılaşma yapmanız gerektiği için hem zor, belki tatlıdır. Bizim işimiz bu olduğu için bana keyifli geliyor ama bence zor da bir alanı seçmişsiniz.